Yıkmaya geliyorum her yeri. Top yüklü, tank gibi beni bekleyin. Asker gibi, bu üçlük, basket gibi. Bit on dirençli dayanır. Johnny iki bin yediden dirençli dayanır. Dayar ve dayılanır. Davarlara darılmadım. Bakım evi kadınları alay ede dursun. Yok olmadım. O içeride ben kalmadım. Kalmayacağım da Allah. Ben rapte başka ne yapayım? Söyleyin bana kafamı kırayım. Katlanamaz kimse hiç bana. Kırık kalbim yanmış sıradır. Bit on dirençli dayanır. Ortalardan bir kabadayı. Az yedirsen kafa kırarım bu üçlük baskete bayılmayın. Bit on dirençle dayanır ortalardan bir kabadayı. Az yedirsen kafa kırarım bu üçlük basket bayılmayın. Sikeceğim ses gelme olayında az sanat için katlanamadınız. Yeni bir vokale atladım tabi kız. Bunların hepsi emeğe hırsız. Bir ton suratsız ne yaparsam yapayım belayı bulaşık belaya karışık. Bir ton bunlara alışık kafamı duvarlara vuracağım kaçın. Ses bastan gelir kısık kısık. Mikrofondan aldım ısırık. Götüme girdi yine kazık. Bela başı geldi otuz üstü yaşım. Sanata bu kadar düşman olmayın. Öfkeyle şarjör doldurmayın. Hayatına bir renk koydum bayım. Bilediğin o rap sesi şen koyun. Bu dirençle dayanır ortadan bir kabadayı. Az yedirsen kafa kırarım. Bu üçlük baskete bayılmayın. Bir dirençle dayanır. Ortalardan bir kabadayı. Az yedirsen kafa kırarım. Bu üçlük baskete bayılmayın. Bir dirençli dayanır. Ortalardan bir kabadayı. Az yedirsen kafa kırarım. Bu üçlük baskete bayılmayın.